Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okula hazırım videosu çekeceğim. İlk önce e, çantamı göstereyim. Ama çantama e, bayıldım arkadaşlar. Şöyle bir çantam var. Bir de be, beslenmeli bir çanta. Şöyle bir beslenmeli çantam var. Şöyle. Bunlar takımlar da kalemliği de var. Şöyle. Ee, ilk, ilk olarak defterlerimi şey yapacağım size. Şunları kaldırdım. Ve ben şimdi çantalarımı şuraya ayırıyorum. Şimdi defterlerimi şey yapacağım size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle çok tatlı bir defterim var. Şunun tatlışlığına bakar mısınız ya? Çok güzel. Ben çok beğendim bunu. Çok beğenerek aldım. Ee, evet, şimdi bunu da bir kenara ayırıyoruz. Böyle bir tane daha defterim var. Şöyle. Ee, bu şey defteriydi.
Ne defteri?
Türkçe defteri. Bu da hayat bilgisi defteri. <clears throat> Bu da İngilizce defterim.
My best.
<laughs> Evet. Sonra da bu da matematik defterim. Evet, şöyle bu da. Ben size defterlerimi, çantamı falan gösterdim. Şimdi dosya defterlerimi falan göstereceğim. İlk boyaları göstereceğim. Şöyle bir pastel boyam var. Böyle. Bunu da. Şu sulu boya. Arkadaşlar ben bu videoyu şey için çekiyorum. Belki aramızda ikinci sınıfa geçen kişiler varsa onları da tavsiye yani. Şöyle e, okuma kitaplarım var. Hükümdarın Sekiz Düşü. E, Günlük Güneşlik Hikayeler. Dedem bir kiraz ağacı var. <clears throat> Bir de kitaplarım. Bunlar bana lazım olmayacağı için söylememe gerek var mı? Çok bence de. <clears throat> Ee, şimdi kalemliğimi göstereceğim. Şöyle bir kalem kutu aldım arkadaşlar. Bunların içine kalemlerimi koyacağım. Boya kalemlerimi falan. Ee, <clears throat> şöyle. Böyle kapanmıyor. Bir de böyle bir yapışkanım var. Yap, yani bu kaldığın sayfaya yapıştırıyorsun, oradan devam edeceksiniz. Şöyle bir kalpli ama pembiş pembiş çok güzel. Bir de cetvelim var böyle pembe.
Bir tane daha böyle bir cetvel mi bu ne?
O da değil.
Cetvel. Ee, evet böyle de bir tane var. Aa, not defteri. Not defterim de var böyle. Ee, değişik. Bu çok fazla hatırladığım gibi buraya adımı falan soyadlarımı yazıyorum.
Ve defterlerinin üstüne yapıştırıyorsun kitaplarını da ayrıca.
Evet. Hı hı.
Bu da öğretmenimize vermek için tahta kalemi aldık.
Şöyle tahta kalemlerim var. Hı hı. Tahtaya yazmak için.
Evet.
Şöyle siyah, kırmızı, mavi.
Kullanmak için.
Şöyle bir fosfor sarı, sarı fosforlu kalemim, ay kalem <laughs> açacağım var, kafam karıştı. Şöyle. Çok güzel ama. Bir de böyle sarı silgim var. Hı, dosyalarımı göstereyim. Şöyle bir tane de dosyam var. Çok beğenerek aldım ben bunu.
Pandalı değil mi?
Evet. Ben çok beğenerek aldım bunu. Ay şimdi resim defterimi göstereceğim. <laughs> Dayanamıyorum. Şöyle bir resim defterim.
Çok güzel panda.
Ben vallahi bunu görünce bunu alacağım falan dedim. Hatta videosu da geldi. Onu izlemeyenler izlesinler mutlaka. Sığmıyor.
O zaman bunu şu.
Evet. Şöyle koyalım. Bir de böyle yapıştırıcım. Böyle. Böyle bir fasulye. Fasulyem var.
Sayma çubukları neden aldın peki?
Bilmem böyle.
<laughs> Hoca istedi arkadaşlar.
Evet. Bir de şöyle kalemler aldım. Kurşun kalemler.
Hmm, Faber-Castell herhalde.
Evet.
Bunlar çok güzel oluyor. İçini açıp gösterelim bence arkadaşlara.
Peki.
Beğenirlerse tercih edebilirler.
Olur.
Çok iyi. Ben yalnız bayıldım.
Şöyle. Şunları da göstereyim.
Üçgen şeklinde arkadaşlar. Şöyle. Diğerinin rengi de çok güzel. Şöyle.
Evet. Bunları da sonra koyarım.
Evet.
Şöyle bir kırmızı kalemim. Çok güzel bu da. Ee, bir tane daha <laughs> silgim var böyle o da.
Mavi.
Evet.
Ve son olarak.
Ve kuru boyam.
Son olarak da kuru boyamız.
Evet. Son mu bu?
Okula hazırsın.
Evet.
Çok güzel.
Arkadaşlar bunun çanta şeyi de gelecek bu arada.
Çok renkli şeyler almışsın. Evet, çanta hazırlama vlog da gelecek arkadaşlar. Ama ben favorimi söyleyeyim mi? Kesinlikle çantana aşk. Bayıldım çantana. Ben Çok güzel.
Evet, ben de çok beğendim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like ve takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.